Habitatı her şekilde etkileyecek haliyle çimento fabrikası kurulmasıyla ve en son haliyle şu anda orman kıyımını gördüğümüz köylüler tarafından da sonlandırılan, durdurulan yeni bir taş ocağı kurulması girişimiyle köylü halkı tekrar baş başa ve bu ihanete maruz kalıyor. Kendi deyimleriyle diyorlar ki Filistin'deki eziyet neyse bu köydeki eziyet de o. Her gün toz yutuyoruz, su kaynaklarımız heba oluyor, su kaynaklarımızdan faydalanamıyoruz. Bir yanda devlet su işleri 1970'lerde su kanallarıyla burada tarımı güçlendirmeye çalışırken bir yanda Orman Bölge Müdürlüğü burada gelir getirici orman ürünü üretmeye çalışırken ama bir yandan da çevre etki değerlendirme raporlarına bile gerek kaldırmayacak şekli
Da kabul edilebilir bir durum değil. Buradaki bu mücadeleye elimizden gelen katkıyı vermeye çalışacağız ve bu alanları savunmaya çalışan köylümüzün ve yurttaşımızın yanında olmaya çalışacağız.
Doğdum. Bu köyde öleceğiz herhalde. Ama susuzluktan ama böyle ormansızlıktan. Şu kesilen ormanlarımıza bakın. Gördünüz yani. Biz burada bir tane fidan kesemiyorduk. Ama şimdi ormanı kesiyorlar. Su kaynaklarımız değirmen çeviriyordu. Sularımız %50 azaldı. Belki bu şeyi de yaparsalar tamamen susuz kalacağız. 75'te su kanalı yapıldı buraya.
Fasulye, mısır, patlıcan, her türlü sebzemiz oluyor. Bunlara destek verilmiyor da bu taş ocağıyla ilgili neden destek veriliyor biz bunu anlamıyoruz. Sayın Vekilimiz de buraya geldi, bizlere destek verdi. Onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu su kaynakları için ben ve benden önceki muhtarım dilekçesini verdi. Büyükşehir'e verdi. Ben özel idareye kendim, bizzat da kendim verdim. Dilekçemin biraz da bir tanesi fotokopisi bende duruyor.
Yürüyün, yürüyün siz, boş verin.
Yürüyüşe geldik ama geç kaldık. Yukarıdaki evimize gidiyor.